Ayrıntıları alacağız. A Haber Yurt Haberler Şefi Kerim Ulak telefon attığımızda.
Evet Orhan, o gece 15'i 16'ya bağlayan gece darbeciler Fethullah Gülen güdümündeki darbeci askerler Muğla'nın Marmaris ilçesinde tatil yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kaldığı oteli hedef aldılar. İzmir'den havalanan 3 Cougar tipi helikopterle Muğla'nın Marmaris ilçesine gelen darbeci askerlerin güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerine ilk kez A Haber ulaştı ve şu an o görüntüler A Haber farkıyla ekranlarınıza geliyor. Görüntülerdekiler özel bordo bereli birlikler, bordo bereli darbeci askerler, Fethullah Gülen güdümündeki darbeci askerler 15 Temmuz 16 Temmuz'a bağlayan gece İzmir'den helikopterle yola çıkıp Muğla'nın Marmaris ilçesine geldiler ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konakladığı otelin yanındaki Casa de Maris Otel'in bahçesine iniş yaptılar. Yüzleri maskeli ve ağır silahlarla donatılmış darbeci askerler daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bulunduğu otele ilerlediler. Tabii bu sırada Cumhurbaşkanlığına bağlı KET yani Karşı Atak Timi ve özel polis kuvvetleri bölgeye gelen darbeci bordo bereli askerlerle çatışmaya girdiler. Çatışmada maalesef iki polisimiz ki birisi Cumhurbaşkanlığında koruma polisiydi, şehit oldu ve çatışma sırasında 10 vatandaş da yaralandı. Görüntülerde görüyorsunuz darbeci askerler helikopterle Casa de Maris'e iniyorlar ve hemen hızlı bir şekilde ilerliyorlar. Ağır şekilde donatılmış olan darbeci askerler tabii şunu unutmuşlardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan otelden ayrıldıktan sonra bölgeye geldiler ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bölgeden, otelden ayrıldığını iyi hesaplayamadılar. Ancak buna rağmen gözü dönmüş darbeci askerler ilerlediler ve oteli kuşatma altına aldılar. Görüyorsunuz yaklaşık 40 bordo bereli askerden bahsediyoruz. Bordo bereli askerler görüyorsunuz ellerinde ağır silahlarla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaldığı otele ilerlediler. Tabii bordo bereli darbeci askerlerin ilerlemesi sırasında bu arada sahilden de sahil güvenlik komutanlığına bağlı bir gemi önlem alıyor. Bu da çok önemli. Darbeci askerler ayrıca sahilden bir sahil güvenlik gemisiyle bölgeyi kuşatma altına alıyorlar. İşte görüyorsunuz bordo bereli askerler merdivenlerden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaldığı otele doğru adım adım ilerliyorlar. Ancak ileride Cumhurbaşkanlığı KET yani karşı koruma timiyle özel polisler arasında, polis özel harekat birlikleri arasında çatışma çıktı. Bu çatışmada maalesef iki polisimiz şehit oldu. Tabii bölgeyi, otel çevresini saran hain teröristler bölgede bekleyen vatandaşların da üzerine ateş açtılar. Bu sırada maalesef 10 kişi de yaralandı. Yaralıları hastaneye kaldırmak üzere gelen Sağlık ekipleri ve ambulanslara da gözü dönmüş Fethullahçı terör örgütüne bağlı bordo bereli darbeci askerler ateş açtılar. Tabii çatışma gece 03'ten 06'ya kadar devam etti. Bölgede yoğun bir çatışma yaşandı. Dediğim gibi 3 adet helikopterle İzmir'den kalkan Cougar tipi helikopterle bölgeye geldi darbeci askerler ve çatışma 3 saat boyunca sürdü. Yaklaşık 3 saat süren çatışmada yaralanan darbeci askerlerden Deniz Yüzbaşı Haldun Gülmez, çok önemli bir isim, polis gözetiminde yaralı olarak Çiğli Devlet Hastanesi'ne getirildi. Yaralı olarak yakalanan helikopter pilotu Yüzbaşı Haldun Gülmez'in üzerinden Fethullah Gülen sempatizanlarının darbe girişimi öncesinde yaptıkları Fethullah Gülen yemini çıktı. Üzerinden bu belge çıktı. Fethullah Gülen'e bağlılık yemini çıktı yaralı pilotun üzerinden. Tabii diğer bir önemli isim Kocaeli'nde yakalanan Deniz Hava Üs Komutanı Tuğamiral Tezcan Kızılelma'nın da Fethullahçı terör örgütü paralel devlet yapılanması üyesi olduğu ve darbe girişiminin planlayıcılarından olduğu öğrenildi ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Marmaris'te kaldığı otele saldırı emrini veren kişi de Deniz Hava Üs Komutanı Tuğamiral Tezcan Kızılelma. Kendisi de şu an yakalandı. Tabii darbe girişimi sonrası İzmir'de 19 kişi yakalandı. Operasyonlar devam ediyor. Bu arada görüntülerde otel, saldırıya uğrayan otelin görüntüleri de yer alıyor. Otelin birçok noktası kurşun delikleriyle kaplanmış durumda. Fethullahçı terör örgütüne bağlı darbeci askerler oteli yaklaşık 3 saat boyunca kuşattılar. Ancak başarılı olamadan helikopterle tekrar kaçtılar. 3 ayrı helikopter daha sonra terk edilmiş halde bulundu. Şurası çok önemli. Darbeci askerler helikopterle kaçtıktan sonra Marmaris kırsalında şu an operasyonlar yoğun şekilde devam ediyor. Çünkü helikopterler Marmaris kırsalında bulundu. 2 adet helikopter. Ve bu askerlere yönelik şu an ormanlık alanda operasyonlar devam ediyor ki Çardak Havalimanı'nda, Denizli Çardak Havalimanı'nda dün 515 komando son anda yakalanmıştı ki bu komandoların Marmaris'te yapılan operasyona destek için Türkiye'nin dört bir yanından geldikleri ve oraya sevk edilecekleri söylenmişti. Ve o darbeci komandolar da son anda yapılan operasyonla yakalandılar. Şu an görüyorsunuz işte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kaldığı otelin içinden A Haber farkıyla ulaştığımız ilk görüntüler bunlar. Darbeci askerler işte buraya ulaşmaya çalıştılar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı helikopterle almak istediler. Askeri kaynaklardan aldığımız bilgiye göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı helikopterle Ankara'ya götürüp güvercinlik üssüne almak istediler darbeci askerler ve buradan Akıncılar üssüne götürüp uçaklarla yurt dışına kaçırmayı planlıyorlardı darbeci askerler. Ancak o amaçlarına ulaşamadılar. Görüyorsunuz otelin duvarlarında çok sayıda kurşun deliği yer alıyor. Burada Cumhurbaşkanlığı Karşı Atak Timi ve polis özel harekat birliklerimiz cansiperhane bir şekilde darbeci askerlere karşı koydular. Ve yaklaşık 3 saat süren çatışma sırasında maalesef polis Nedip Cengiz Eker ve Cumhurbaşkanlığı Koruma Polisimiz Mehmet Çetin şehit oldu. Gözü dönmüş darbeci askerler bölgeye gelen ambulanslara da ateş açtılar dedik. Yaşanan çatışma sırasında 10 sivil vatandaşımız darbeci askerlerin hedefi oldu ve yaralandı. İşte görüyorsunuz otelin odalarında neredeyse her yerde kurşun izlerini görmek mümkün. Rastgele gelişi güzel yaklaşık 40 bordo bereli darbeci asker, işte görüyorsunuz vatandaşların araçları da hedef haline geldi. Birçok vatandaşa ait araçlar, bölgedeki otellerin giriş katları, balkonlar, camlar, sahildeki şezlonglar ile 50'ye yakın vatandaşa ait araç mermilerin hedefi oldu. İşte görüyorsunuz kurşunlara hedef olan otel odalarından çok çarpıcı görüntüler. İlk kez haber farkıyla ekranlara geliyor. Çünkü bu çok konuşulmuştu. Marmaris'te Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaldığı otelde neler yaşandı vatandaşlarımız tarafından çok konuşuluyordu, çok merak ediliyordu. İşte görüyorsunuz sivillere ait araçlar bile gözü dönmüş terör örgütü, Fethullahçı terör örgütüne bağlı bordo bereli askerlerin hedefi haline geldi. Burada siviller de hedef oldu ve ona yakın sivil vatandaşımız yaralandı, hastanede tedavileri devam ediyor. Çatışmanın yaşandığı bölgenin açığına bir sahil güvenlik botu da demirledi. Bu da çok önemli bir detay. Çünkü darbeci askerler sadece karada değil denizde de önlem almışlardı. Bir sahil güvenlik botu demirlemişti. Diğer yandan 515 komandonun Çardak'tan yakalanması, Marmaris'e gitmeleri çok çok önemli bir detay. Bunlar son anda yakalandılar. Denizli Çardak Havalimanı'nda yaklaşık 40 bordo bereli askerden bahsediyoruz. Oteli kuşatma altına alan bordo bereli askerler bölgede kahraman özel güvenlik görevlileri, özel polis kuvvetleri ve Cumhurbaşkanlığı karşı atak timi tarafından püskürtüldüler ve 3 saat süren çatışma sonrasında bölgeden kaçtılar. Helikopterle kaçtılar. Helikopterler daha sonra terk edilmiş halde bulundular. Şu an bölgede Marmaris kırsalında terk edilmiş helikopterlerin bulunduğu ormanlık alanda şu an operasyonlar devam ediyor ve kaçan özel eğitimli bordo bereli askerlerin yakalanması için operasyonlar tüm hızıyla devam ediyor. Burada tabii yaklaşık 20 bin kişiden bahsediyoruz.
Darbeci askerler Türkiye genelinde yaklaşık 20 bin kişilik bir kolluk gücüyle darbe girişiminde bulundular ve amaçları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı yakalamaktı. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan Marmaris'te kaldığı otelden erken ayrıldığı için darbeci askerler amaçlarına ulaşamadılar. Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan halkına milli iradeye ulaşmak için o günün akşamında özel uçağıyla, özel ata uçağıyla İstanbul'a geldi ve darbecilere önemli mesajlar verdi ve darbenin bastırılmasında, sona ermesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan çok önemli bir rol üstlendi. Dediğim gibi bu görüntüler ilk kez haber farkıyla ekranlarınıza geliyor. Darbeci, bordo bereli askerler 3 adet İzmir'den kalkan 3 adet Cougar tipi helikopterle Muğla'nın Marmaris ilçesine geldiler ve burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bulunduğu otelin yanındaki başka bir otele, Katede Maris Oteli'ne iniş yaptılar ve oteli ablukaya aldılar ve oteli ablukaya alan askerlerin işte görüyorsunuz ilk görüntüleri haber farkıyla ekranlara geliyor. Bordo bereli özel eğitimli darbeci askerler kuşatmayı özel ÇET timi, karşı atak timi ve özel polis kuvvetlerinin karşı koymasıyla başarısızlıkla sonuçlandı ve bölgeyi helikopterle terk etmek zorunda kaldılar. Şehit bir polisimiz, Cumhurbaşkanlığına bağlı bir polisimiz ve bir polis memurumuz, toplam 2 şehidimiz var. Şehidin kanının olduğu alana Türk bayrakları asıldı. Bu görüntüler tekrar tekrar söylerim, ilk kez haber farkıyla ekranlara geliyor. İşte darbeci, o bordo bereli askerler helikopterden indikten sonra ellerindeki görüyorsunuz tam donanımlı bordo bereli askerler ve yüzleri maskeli, kamuflaj yapılmış şekilde Cumhurbaşkanı kaldığı otele ilerliyorlar ve oteli ablukaya alıyorlar. Ancak amaçlarına ulaşamıyorlar çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan bu hain planı önceden tahmin ettiği için bölgeden alındı ve İstanbul'a döndü ve darbeci askerler amaçlarına ulaşamadılar diyelim ve kaçan bordo bereli askerlerin yakalanması için Marmaris kırsalında ormanlık alanda operasyonlar devam ediyor diyelim. Sözü merkeze bırakalım.
Evet, Kerim Ulak son görüntüleri bize değer.